Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir gün, yepyeni, tertemiz, mis gibi bir hava. Bu güzel günden herkese kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben de bu güzel manzaranın keyfini çıkarırken bu güzel manzarayı sizle paylaşmak istedim. Doğamızın güzelliğini. Gördüğünüz gibi hava muhteşem. Çok güzel kuşlar uçuyor. Rüzgarlar hafif hafif esiyor arkadaşlar. Kuşların keyfini görüyor musunuz? Ne güzel uçuyor. Evet. Doğa işte böyle güzel arkadaşlar. Doğamıza sahip çıkalım her zaman. Dünyanın her bir yanından izleyenlerimiz var çok şükür. Teşekkür ediyorum hepsine ayrı ayrı. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Arkadaşlar e, bu arada Antalya'da Ruslar, Ukraynalılar ve daha farklı kökenli insanlar çevre temizliği yapıyor. Bu insanlar demek ki orada bir güzellik gördü. Doğamızda, Antalya'mızda bir güzellik gördü ve doğanın kirlenmemesi için mücadele veriyor. Daha temiz olmasını düşünüyorlar, istiyorlar. Biz de arkadaşlar doğamıza sahip çıkalım. Lütfen çevremizde piknik yaparken, gezmeye gittiğimizde yediğimiz, içtiğimiz şeylerin paketlerini olsun, kabuklarını olsun dışarıya, doğaya atmayalım lütfen. Daha temiz bırakalım. Ve gördüğünüz gibi böyle güzel yerlere geldiğimizde çöp poşetleri, bilmem ne gibi plastik malzemeleri görmektense doğanın sadece ve sadece kendisini görmek daha güzel olacaktır. O yüzden sizlerden ricam arkadaşlar, lütfen doğamıza dikkat ediyorsak daha dikkatli olalım, daha temiz bakalım. Eğer ki yakınımızda doğamızı kirletmek isteyenler olursa kibarca onları da uyaralım. Bu da mümkün değilse lütfen biz kendi elimizden geleni yapalım, doğamıza sahip çıkalım. Bu doğa bizim arkadaşlar. Doğamıza ne kadar çok sahip çıkarsak biz de öyle keyfini çıkarırız arkadaşlar. Sizinle işte bu güzel manzarayı paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi martı uçuyor. Rüzgarda keyfini çıkarıyor. Arkadaşlar bu arada hepinizin mesajlarını okuyorum. Yorumlar, yorumlarınıza cevaplar vermeye çalışıyorum. Hepsine yetişmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum bu konuda da. Değer verdiğiniz için. Sizler de benim için çok değerlisiniz.
Ve gördüğünüz gibi yine martı süzülüyor gökyüzünde. Oo, ne güzel. Ve arkadaşlar güzel dostluklar oldu, güzel arkadaşlıklar oldu. Herkes birbirine saygı ve sevgiyle yaklaşıp orada birbirlerine değerler veriyorlar. Değer veriyorsunuz, görüyorum. Biz Deniz Yıldızı ailesi olarak arkadaşlar güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince güzel şeyler paylaşmaya çalışıyoruz. Sizler de değer verdi, değer verdiğinizi hissettiriyorsunuz bana. Ben de bunun için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Zaten on bin aboneyi geçtik. Bu da sizlerin sayesinde ve büyük verdiğimiz mücadele sayesinde arkadaşlar. Yine doğada olmaya çalışacağız. Doğada devam edeceğiz hayatımıza. Elimizden geldiğince doğa şartları imkan verdiği süre boyunca arkadaşlar bir şekilde doğanın içinde bulunmaya çalışacağız. Sizlere de arkadaşlar yoğun hayatın dışında bulunmayı, elinizde imkan varsa, fırsat varsa her şeyi maddiyat olarak görmeden doğada bulunmaya çalışın. Koşu yaparak, yürüyüş yaparak herhangi bir şekilde doğada bulunun ve doğanın keyfini çıkarın arkadaşlar. Mutlu, huzurlu günleriniz, ömrünüz olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Deniz Yıldızı'nda kalın. Aşkla kalın, mutlu kalın. Her gününüz diğer bir günden daha da güzel olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.